Hepinize
Hepinize merhabalar
Merhaba arkadaşlar.
merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Kur'an çekiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte kur
Ha, onların içinde tek slime'lar var çünkü onlarla olmuyor. <laughs>
Ama ilk kim seçeceğine taş kağıt makas yapın.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas mı?
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
<laughs>
İlknur seçiyor.
Ya.
Karıştır İlknur.
Bu arada onları ben yazdım.
Karıştırdım. Ben dokuz.
Dur dur ben okuyayım. Mor. Mor mor. Ya en sevdiğim malzeme geldi.
Ver. Hadi İlknur dök bakalım mor slime jelini.
Gülen yüz yapsam olmaz çünkü. Mesela bir tane daha. Şu mor mavi değil.
İlknur hepsini dök. Ben dökeyim mi?
A anne yine onun içinden kırmızı çıktı.
Hayır, bu sefer mor çıktı hepsi.
Ta tamam da kırmızı var. Minnacık.
Bakayım.
Çok güzel.
İlknur sen ellerini biraz kıvır, gelmesin oralara.
Ben de kıvıracağım.
Anne kıvıramıyorum ben onlarla ki.
Sıra bende.
Ben onlarla kızam kızamıyorum.
Bir saniye Sultan dur. İlknur
Heyecanlıyım.
Düşüyor ellerim. Bakın bak öyle kalsın.
Dur. Şimdi Sultan'da sıra. Karıştır iyicene Sultan. Karıştır, karıştır, karıştır. Bakalım Sultan hangi renk?
Eyvah. Hangi renk? Turuncu. Turuncu. İşte turuncu.
Turuncu jel.
Turuncu jel. Ay jel.
Hadi sık bakalım.
Anne bak nasıl gidiyor. Anne bak nasıl gidiyor.
<laughs> Gülen yüz.
Evet.
Bakın gülen yüz. <laughs>
Hadi.
Sonra ben turuncu gelirse gülen yüz yapacağım.
Sarı gelirse of.
Saatini çıkaralım mı?
Sarı gelirse seninkisi turuncu olacak.
Ona da gelebilir.
Evet, saati çıkaralım. Çünkü slime oynarken yapışabilir. Acaba elime bulaştı. Üstümü sileyim mi?
Hayır.
Hayır anne ben yapayım. İyi tamam sen sil. Ve bitti.
Bir yazın da ne?
Dur sıra, sıra sende. Evet slime de güzel.
Hangi bakayım?
Turuncu sana da.
Bakayım.
Aynı renk turuncu.
Turuncu.
<laughs>
<laughs>
Şu da turuncu, benimkisi de tur turuncu ama moraya yakışır mı hiç düşünmüyorum.
Ben gülen yüz yapacağım.
Bunu da.
Karıştırayım mı?
Hayır, karıştırmak.
Çok güzel.
Bunu da yap.
Hepsini sık.
Bence hepsini sıkalım.
Dur bir saniye bekle, bitirme bir daha.
Ben artık alsam mı? Çünkü heyecanlıyım. Teminden beri o anı bekledim. Aa, izi çıktı şimdi.
Hadi Sultan, şimdi sende sıra.
<laughs> Gülen yüz yaptım. Burnu da var. Kocaman burnusu var.
Mor. Aa, mor.
İkimizin aynı.
Mor, ikinizin de aynı Sultan.
<laughs> Gülen yüz yapsın.
Onun da mor turuncu, senin de mor turuncu oldu.
Oha.
Oh!
E.
Sen de gülen yüz yapsana. <laughs> Burnu da ekle, çok güzel olur.
Bırak bir.
Burnu da eklesene.
Ne?
Usta burnu, burnu da ekle.
<laughs> Bak.
Bence.
Dur.
Ya bozuldu.
Benimkisi bozulmuyor.
Ne, neyse yenisini yaparım. Yenisini yaptım ama bozacağım.
Ağzını yaptı bak öyle. Çok güzel yaptı. Bak ağzı var ortada. Saçın değil.
Hepsini sıkacağım da büyük olsun.
İyi.
Tamam.
O hiç bozulmuyor.
Şu bitti. Şimdi İlknur'da sıra.
Karıştır İlknur.
Acaba sarı mı yoksa yeşil mi? Yeşil.
Yeşil. <laughs>
Evet. Baksana ne oldu?
Saçını yapıyor.
Saç. Ya çok komik oldu.
<laughs> Saç oldu bir tane.
Yeşilin rengi ne kadar güzelmiş değil mi?
Evet.
Evet. Bence kahverengi olacak. Bitti.
Ver bana.
Bakın.
Hayır Sultan, ne yaptın ya?
<laughs>
Hadi sen de karıştır.
Zaten ben böyle böyle
Bak üç tane kaldı hadi.
Yok.
O değil.
He evet.
Teki de bilmiyor.
Ya ben çok korkuyorum.
Sarı.
Sarı. Ay neyse.
Ben de yeşil gelerse.
Sarı geldi.
Ben de yeşil gelerse. Ne?
Ben de
Burada bir şey var ya. He.
kafasını yapayım böyle.
Onlarda da kapısını yapacağım ben. Yeşil gelerse.
Aa çok güzel oldu.
Şimdi ben bozacağım onu ya.
Köpükleri atacağım biraz da.
Ben de ikimizin aynı olmaya başlıyor.
Ama sende sarı yok. Sana bir daha yeşil çıkarsa sende iki tane yeşil, ablanda bir tane sarı olacak.
Yeşil gelirse kahverengi olacak. Aa, ama çok güzel olursa rengine bak. Çok güzel olacak.
Hayır, iki tane sarı.
Hadi İlknur seç bakalım. Hangisi? Bunu mu seçtin? Emin misin? Emin misin?
Emin misin?
<laughs>
Bak yeşil gel şey sarı gelince sarı.
Sarı. <laughs> İkimiz aynı.
Aa!
Evet.
<laughs>
Evet, bana da yeşil gelecek.
Hadi sen de onu sık.
İkimizin aynı.
Ah, elim acıyor. Açamıyorum. Ben elim acıyor.
Yeşilin rengi
Açayım mı ben?
Hadi.
gerçekten mükemmel.
Pasta yapıyoruz biz resmen. <laughs>
İkinizin de aynı renk olacak.
Hayır, slime çorbası yapıyorsun.
Ya anne.
Dur ben alayım.
Bitti.
Sıkamam.
İşte bir tane daha gülen yüz.
Hmm.
Ne ne?
Galiba koymaya başlıyor.
Şimdi kremleri ben atacağım.
Önce tıraş köpüğü.
Bir saniye. Diğerlerini de siz atın, tamam mı?
Tamam kızar.
Krem atayım biraz size.
İyi tamam.
Bana da.
Parlayacak. Anne çok attı.
Tamam.
Hayır, elleme.
Elimi süreceğim.
Aa! Şimdi tıraş köpüğü döküyorum.
Hayır. En son.
Ya ne olur dökeyim.
En son tıraş köpüğü. İlk onlardan birinden sık.
İyi.
Hadi.
Ben bundan sıkacağım.
Ben de bundan sıkıyorum.
İlk İlknur sıksın.
Bebe yağı. Yani babam
Su İlknur sen onu bırak.
Sıkıyorum.
açmış.
Tamam, sık, şampuan mı sıkıyorsun?
Evet.
Çok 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 sıkma.
Şimdi ablana ver, o da sıksın.
Bence.
Sultan yeter. Ben çok dökmedim.
Dur aşkım.
Çünkü çünkü parlayacak mı ne?
İkimizin aynı geldi baba.
Ben de bunu açayım.
Bu ne? Bu da bebek yağı.
Bana neden beni gözükmüyorsun?
Bebe yağı.
Bebeğim.
Al İlknur, biraz at, tamam.
Yeter yeter.
Al. Sen de at.
Ve sa- sadece onun ikisi kaldı.
<laughs> Tıra tıraş köpüğüne geçebilir miyim?
Şimdi tıraş köpüğü.
Böyle.
<laughs> Pilotu gördüm. Oo.
Dur biraz karıştıralım.
Olmuyor, olmuyor.
Şöyle yapalım. Bırak bir.
<laughs>
Sultan çok oldu.
Bir dur.
Ama hep annem sıkıyor.
Karıştır.
Al şimdi bunu sen sık.
Ama anne azıcık oldu. Bir yağ, birazcık daha sıkayım.
Ben sıkayım. Ver bana.
<laughs>
Bitti.
Hadi ver. Tamam.
Tamamdır.
Hadi karıştırın biraz şimdi.
Bundan versene.
Ay bundan sıkacağız ya.
En sonu.
Ay.
Karıştırın. Al hadi kaşıklarını.
Hayır şimdi de. İyi tamam.
Ben karıştırdım.
Önce ben slime'ları ona dökeceğim.
Kahverengi.
Şimdi pasta oldu.
Ay yeşil oldu.
Vallahi pasta oldu.
Aa beyaz mı oluyor?
Birazcık daha dökünce tam pasta olacak.
Aynı renk oldu.
Aa o onun gibi yeşil olacak. Bir tane daha slime videosu çekmiştik. Be, benimkisi tut, tut tutmamıştı arkadaşlar.
Hızlı hızlı karıştırsanıza.
Şimdi ben böyle pasta yapacağım.
O yüzden e, be, beyaz olacak galiba.
Ben karıştırayım mı?
Yok. Şunu, yok yok hani bak böyle.
Ya tutmazsa?
Sar değil.
Hadi hızlı.
Şimdi buna kaşığım düşmesin.
Ver ben atayım bunu. Göz kararı at.
Bana da.
Çok sık anne ya yapış, yapıştırıyor ya bu.
Dur.
Tutkal da atıyoruz.
Anne bu bu sefer şey, şey olmadı. Öyle oldu.
Sen ver bana bir.
Sonra sonra ben karıştırayım.
Ben karıştıracağım.
Aa renge bak.
Karıştırdım.
Bu ne oldu biliyor musun? Fıstık yeşili gibi bir şey oldu.
Benim de yeşil oldu.
Evet ve su ye yeşil gibi bir şey oldu.
Anne şey sim almadım.
Hı. Doğru, sim almayı unuttuk. Olsun, bu sefer de simsiz slime olsun.
Evet, simsiz slime oldu.
Al sen. İlknur ver, seninkini de yapayım biraz.
Dur ben yapayım.
Su yeşili oldu. Aa, fu, fu, fıstık yeşili oldu bu anne. İyi, ö, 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 öyle slime hiç olmamıştı. Çok güzel oldu. Boraksı dö dökelim mi? Boraks. Bence dökelim. Baksanıza çok güzel.
Gel dökeyim.
Hani ben dökeyim mi?
Ay, çok ağırmış.
Sultan sen karıştırmaya devam et, tamam mı? Ben dökünce.
Hani ben dökeyim.
Anne üç kaşık. Üç kaşık.
Hani sen... Ay ikimizin aynı olmadı ama.
Tamam. Oo, olmaya başladı.
Ben de. Ben çok hızlı karıştırdım.
Tamam, ben bir toparlayayım aşkım.
Tamam anne. Hmm, nasıl kıvama geldi?
Elim gözüktü.
<laughs>
Benim hiç gözükmüyor.
Sulu oldu.
Bakın arkadaşlar, bakın bak.
Dökmedim mi?
<laughs>
Patlamış mısır gibi oldu.
Ben çok hızlı karıştırıyorum.
Şimdi ben karıştırabilir miyim? Anne.
Anne hadi ben. Aa benimkisi olmadı.
<clears throat> Ver bakayım.
Üç kaşık dökmedim ki anne. Ya nasıl oluyor seninkisi?
<laughs> Oh, çok sert. Bir, bir yer birazcık daha karıştırmam lazım.
Güzel benimkisi olmadı bence. Da sen çok başka bir şey bakayım.
Asla slime'a dönüşüyor. İlknur elleme.
Çok
Yapışkan. Ben de karıştırayım.
olmadı. Aa benimkisi de olacak. Ama sonra bana ver.
Aa sen sanki başka renk. O, o onun fıstık yeşili oldu galiba. Çünkü onun yeşil gibi arkadaşlar.
Ay ben çok hızlı karıştırıyorum. Ay ben çok hızlı karıştırıyorum.
Ağzıma tükür, tükürdü.
Ya bana tutmuyorsun ya.
Sultan elinle oynamaya geç istersen.
Güzel.
Yapışmıyorsa. Bırak kaşık.
Ya yapışıyor yapışıyor. Aa yapışmıyormuş.
Hadi oynamaya geç.
Ama, ama birazcık yapışıyor.
Sen daha dök anne olmaz.
Birazcık yapışıyor. Anne anne sen sen karıştır.
Hepsini dökme olmaz. Tamam anne yeter.
Anne sen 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 karıştırır mısın?
E, L G geçeyim mi ben acaba?
Geç Sultan bence.
Kim? Yapışmıyor, geç.
Bir, birazcık yapışıyor. Bak baksanız elime.
Anne atıp bana ver. Atıp bana ver anne.
Al.
Şimdi kıvama gelecek ve çok güzel olacak.
Oo, olmaya bak. Ben böyle başladım.
Tabakları buraya koyalım.
Sultan neden? O benimkisi hala yapışkan.
Sen, seninkisi çok yapışkan.
Anne benimkisi olmadı.
Ben karıştırıyordum.
Olacak. Daha kıvama gelmedi İlknur.
Bırak bana.
Benimkisi nasıl ya oldu? Sultan'ınkisi tamamen oldu.
Bence ben hala kar karıştıracağım. Ben ya ya da karıştırmayayım.
Vay.
Ya.
Ama onu geri.
Aa, şimdi yapışmıyor bu. Yoksa böyle mi slime olacak? Bari böyle karıştır.
Bak ya aynı değil.
Keşke bu.
Benimkisi böyle bir şey, içinde bir şey var sanki. Bak öyle oldu bak İlknur.
Hani versene.
Bak böyle çıtır çıtır ötüyor.
Bu ne ya?
Oyna işte, çok güzel.
Aa, çok güzel ses çıkarttı.
Şöyle yap bak. Bir bırak. Sultan bir yapma sesini duyalım. Bak. Bak.
<laughs> Paraşüt yapalım bir. Ya nasıl oldu?
Ya paraşüt yapılır mı ki bunlar?
Aa, böyle çıkar çıkaz olmuş gibi.
Oyna siz açılıyor.
Birazcık daha tutsam mı acaba?
Sıkarsa çok güzel olur. Öf bu ne ya? Yani
Ya kıvama daha gelmedi.
Gel bakalım.
O da of hani.
çok güzel oldu.
Bak. Bak.
Çok güzel attı. Bak elime de geldi.
Bence kıvama daha gelmedi.
Evet.
Senin çok güzel olmuş İlknur.
Aa geldi. Sultan'ınkisi de.
Bakayım seninkine.
Baksana parlıyor. Onlarla oynanır. Ama çok çok yırtılıyor.
Çok iyi.
Yırtılıyor.
Aç. Aa. O bu slime.
Ön, önce bir kıvama gelsin isterseniz.
Slime kıvama gel. <laughs>
İlknur saçını çek.
Sim. Bakın.
Ne? Bu çok sert.
O ne zaman kıvama gelecek acaba? Bir biri bana sorabilir mi? Bir birazcık da boraks atalım mı?
Ya bu olmuyor ya.
Yeah.
Ya bu açılmıyor ya. Yırtılıyor çabuk.
Kremsiz olmuş galiba.
Evet ya.
Ga galiba öbürsü gibi tutmayacak.
Evet Sultan. Süt oldu. Benimkisi de olmuyor baba.
Boraks. Bo boraks alayım ben bunu.
Aa, parçalanmaya başlıyor. <laughs>
Ga galiba kıvama gelmeyecek. Ve öbür slime videosu çekeceğiz galiba. Çünkü öyle. Slime bak düşüyor birer birer.
Tavuk benzedi seninkisi. Bir de ya.
Uçan slime. Slime.
Gizemsiz gibi oldu Sultan.
Bu uçan uçan slime oldu.
Sultan kısa gizemsiz gibi oldu. Aa. Sultan parçalandı.
Hadi sen. Ga galiba tutmadı. Aşağıya düşüyor çünkü bunlar uçan slime.
O da senin. Burası.
<laughs>
Baba bir de parçalandı hepimizi. <laughs> İkimizi. Üç.
E, evet arkadaşlar, bir, bir video bir videomuzun sonuna geldik.
Yes.
Slime'ımız tut tutmadı. Öbür öbür öbürkü slime'da ye, yenisini yaparız. İnşallah o, o da o da tutar. E, nerede hata yaptık yorumlarda yazınız. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.